Bugün on iki Eylül iki bin yirmi üç. Yenişehir'deki Karabük Havuzu Bahçe'nin önündeyim. Ne kadar oldu? Yaklaşık dört beş yıl önce yine buradaydım fakat o zaman böyle çalışmalar yoktu. Rezil kepaze bir durumdaydı. Hatta şuradan, şurada demir, e, engeller vardı. Buradan atlayarak içeriye, havuzu bahçeye girmiştim. Buradan atlamıştım. Şöyle, şuradan. Şimdi burada Kardemir, yani Karabük Demir Çelik Fabrikaları Kardemir A Ş restorasyon çalışmaları yapıyor. Gerçekten güzel bir şeyler ortaya çıkmaya başlamış. Nasıldı daha önce biliyorsunuz, o görüntüler var. Ee, yüzlerce insan o görüntüleri paylaşmıştı. Çünkü burada Karabüklülerin çok anılar var. Kiminin sünnet düğünü, kiminin nikahı, nişanı. Onun haricinde burada yüzme var tabii. Gençlerin yüzmesi. Nasıl anlatayım? <clears throat> Hem bu arada da şöyle bakıyoruz içeriye girmeden önce. Giriş şuradan da orada kapatılmış. Giriş bundan sonra sanırım buradan olacak. Ama görünce siz de şaşıracaksınız. Gerçekten güzel oluyor. Mevcut bu giriş. Hatta o zaman demiştim, şurada çok güzel dondurma yapılıyordu. Dondurma satılıyordu. Havuz kendi ebatlarında korunmuş. Burada çevre düzenlemesi de yapılıyor. Yukarısı özelliği ve akustik bir şekildeydi. Yukarısını da düzenliyorlar. Hummalı bir çalışma var. Yani yoğun bir çalışma var. Şurada sahne vardı. Sahne iptal olmuş. Önemli değil. Önemli değil. Gerçekten çok kötü bir durumdaydı. Ve, ve işte size muhteşem havuz. O meşhur havuz. Ne güzel olmuş. Bakın. Gayet de güzel. Aşağıya inip bakalım. Buradaki görüntü buradan doğru bak. Şu ağacı hatırlıyor musunuz? Bak. Şu ağacın muhteşemliğine bak. Ve havuzun buradan muhteşem görüntüsü. Tabii bu genişletileceği söylenmişti. Ark-, aşağı tarafta, arka tarafta elektrik bakım ünitesi vardı. Orayı da dahil edip bir komple, kompleks olarak yapılacak. Projelendirilmiş. Yerler falan çok özel. Yerler falan çok özel. Şu eğimi biliyorsunuz değil mi? Şuraya noktaya geldim mi tehlike.
Küçük çocuklar için de havuz burada. O da düzenleniyor. Bu da çok güzel. Karabük'ün hafızası. Karabük'ün en önemli noktalarından biri Havuzlu Bahçe. Burada ne konserler, neler neler oldu. Evet, burası da dahil edilecek. Şu kapıdan anlarsınız elektrik bakımının olduğu yer. Kardemir'e buraya yaptığı gerçekten güzel çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum. Çalışanlar yasak diyorlar, o nedenle kapatıyorum.